Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl ama nasıl Minecraft'ta buradaki mesela bu ağaç yok olacak. Oraya bir tane cümle gelecek. Hırsız var diye. Mesela başka bir şey. O bir şey bir şey anlamazsınız siz. Şurada hemen bir tane komut bloğu alalım. Sonradan düğme alalım. Düğmemiz varmış zaten. Mesela bak buraya bir tane şu komutu gireceksiniz arkadaşlar. Slash title et a title, buraya da istediğiniz cümleyi yazacaksınız. Mesela mesela hır hırsız hırsız ne ya? Hırsız, evet, hırsız var. Ne vat var. Tamamdır arkadaşlar. Dediğiniz anda yanına bir düğme ya da e, basınç plakası de, bildiğiniz yani ondan koyacaksınız. Ben hemen şöyle bir tane koyayım düğme ve üç, iki, bir. Hırsız var, hırsız var, evimde hırsız var, hırsız var, hırsız girdi evime. Aman aman aman. Şöyle yalandan bir ev yapayım arkadaşlar. Şöyle diyelim bir tane ev. Şöyle yapalım bir tane rastgele. Şimdi şöyle kapı açalım. Kapının içine girdiğimiz anda hırsız var. Aa, evime hırsız girdi. Böyle bir şey oluyor. Mesela yanınızda bir tane arkadaşınız olsa o da görür. Hayvanlar görebilseydi keşke. Hırsız var komutu. Gördün mü oğlum? Gördün mü? Abi şaka. Tavukmuş ya. İşte icadımız bu. Mesela başka bir şey yazayım. Tek hırsız var komutu olmuyor. Başka komutlar da oluyor. Mesela buraya ne yazayım? Ay, yanlışlıkla neyse, neyse geri yazarız. L yazayım bir de. Um, R.
V S çok uzun yazamazsınız. V S Halil yapayım. Halil, evet. Evet arkadaşlar, düğmeye bastığımız anda Ömer versus Halil çıkıyor böyle. Su kovası koyacaksınız. Su kovası koyacağınız da neden koyuyorsunuz? Neyse. Dur ya, bunu ikide bir tane iki, iki kere bir daha yapmayı deneyelim ya. Ne olacak acaba, merak ettim. Aa, şey gitti ya. Suyuna su koyduk ya. Tamam, geri koyalım. Bu konuda slash title et a a leşik yazdım. Et a a a T L Ömer değil. Koyalım. Düğmemizi. Bak, Ömer ve Ömer versus Halil oldu. Arkadaşlar. Tıkladım Ömer. Ömer versus Halil. Ömer. Ömer versus Halil. Böyle falan çıkıyor. Bunu keşke hayvanlar da görebileydi. Mesela bir şey, bir tane şey attığınız anda bugün komutlar göstereceğim size. Bu düğmeye basılıyor mu ki? Buradan bir tane Ender incisi alacağım arkadaşlar. Bastım. Anda böyle gel tamam. Aha, Endermite geldi ya. Bu ne? Kim geldi değil? Bu Endermite'ların gelişini de göstereceğim. Aa, bu videoda komut bloğu nasıl alınır? Onu da gösterecektim. Hemen buraya slash yapıyorsunuz ve give comma a yok et p Command block. Tamam. Bakın böyle alıyorsunuz komut bloğunuzu. Düşük pil mi? Allah'ım ya. Ne olacak? Bak iki tane komut bloğu geldi şimdi. Rastgele koyalım. Başka bir komut daha göstereyim isterseniz. Mesela buraya bütün yazdığınız slash komutları falan oraya gelir. Mesela slash, sadece buradan komutlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Clear, connect, connect, stop, difficulty, effect, end sound, key ve help, kill, list, locate, m, m, s, g, o, p, play, sound, trap, jam, say. Bunların hepsini falan yapabilirsiniz böyle. Başka komutlar olmuyor eğer mod eklemezseniz. Mesela katil tavuk modu eklerseniz komut bloğundan yapabilirsiniz öyle diyeyim. Tamam, öldürdük, hadi bakalım. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım. Komut bloğu, komut bloğu ile ilgili challenge bu video. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.